Elini ver bana gel.
Geliyoruz.
Nasıl buldunuz?
Güzel.
Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Nereden geliyorsunuz?
Aslında İstanbul'da değil mi? Buraya gezmeye geldik.
Beğendiniz mi?
Beğendim, çok güzel.
Beğenmez olur mu kızım, ne güzel yer. Bari tam yaşanacak yerler buralar.
Siz Aksaraylı mısınız?
Evet.
Aksaray'a böyle bir şeyin yapılmasını nasıl buldunuz?
İyi bulduk da işte ben bilmiyordum. Komşuyla çıktım geldim.
Beğendiniz.
Beğendim tabii canım. Beğenmez olur mu ya? Şunu,
Belediye başkanına ne söylemek istersiniz? O yaptı burayı.
İyi, teşekkürler ederim.
Teşekkür
Allah razı olsun.
Beğendik. Çok güzel.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Evet, gelmiştik. Yani resimler anılar olarak bize kalıyor. Belediye başkanlarımıza buradan çok teşekkür ederiz.
Evet, beğendik.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Evet, 2 senedir geliyorum. Gayet güzel, beğendik. Daha da başarılar devamını dileriz bunların. Çok da beğendik. Belediyemize teşekkürler, belediye başkanımıza.
Güzel, çok güzel.
Daha önce gelmiş miydiniz?
İlk defa geldik.
Beğendiniz. Aksaraylı mısınız?
Evet, Aksaraylıyız.
Aksaray'da bu tür yerler yapılmalı mı daha fazla?
Yapılmalı tabii.
Peki Evren Başkan yaptı burayı, Aksaray Belediye Başkanı. Ona ne söylemek istersiniz?
Allah razı olsun diyor. Çok teşekkür ederim. Çok güzel çalışmalar var Evren Başkanımızın.
Beğeniyorsunuz.
Çok beğeniyoruz.
Çok güzel.
Daha önce geldin mi?
Hayır, ilk defa geldim.
Aksaraylı mısın?
Evet.
İlk defa geldin. Nasıl olmuş burası?
Çok güzel. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim.
Aksaraylı mıyız?
Aksaraylıyız.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Daha önce pek memnun kalmamıştım ama bu sefer bayağı güzel olmuş.
Yıldır ben.
Aynen. Bayağı değişim var.
Öyle bir şey yapsak olur. Halktan duyulanlar kardeşim. Ya işte şeyde.
Lavanta bahçesini çok güzel buldum. Öncelikle Doktor Evren Dinçer'e bu güzel etkinlik için çok teşekkür ediyorum ve devamını bekliyoruz.
Lavanta bahçesi.
Çok güzel. Doktor Evren Dinçer'e teşekkür ederiz. Böyle güzel etkinliklerin devamını dilerim.
Hayri Ayhan mı?
Evet.
Değil mi? Asma bırak, asma arkaya.
Gerçekleştireceğiz. Ardından da aşure ikramımız olacak.
Hemşehrilerim, kıymetli misafirler, gerçekten çok heyecanlıyız. Bu sene daha böyle bir coşkuyla, heyecanla bahçemizin açılışını gerçekleştireceğiz. Bu da bizi fazlasıyla, ziyadesiyle mutlu ve memnun etti elbette. Lavanta bahçemiz açtığımız günden beri her geçen yıl üzerine bir şeyler ekleyerek geliştiriyoruz malumunuz olduğu üzere. Lavanta tabii ekimi, endemik bitkilerin ekimi ve hasatı bölgemiz açısından önemli. Coğrafi olarak da bu ürünlerin ekilmesi, biçilmesi açısından toprak yapımız ve bölgemiz buna uygun bir zemin oluşturuyor. Bunu hem teşvik etmek istiyoruz bölgemizde yaygınlaştırılmasını, ekonomik anlamda bir katkı sağlamasını. Aynı zamanda şehrimiz bir tarım şehri, bunu her vesileyle vurguluyoruz. Hasatı da bir bayram, bir başlangıç, bir heyecan, bir mutluluk vesilesi kılmak istiyoruz elbette. Bu bahçemizde açaraktan işin esasında Aksaray'ımızda tüm çiftçilerimizi temsilen hasat mevsimini, hasat sezonunu açmış da bulunuyoruz işin açıkçası. Tabii bir yandan da bir turizm faaliyeti elbette. Aksaray'ımız bir turizm şehri ve her geçen günde turizm anlamında yatırımlarımız artıyor. Aksaray'ımız daha fazla içeriden ve dışarıdan, yurt dışından turist çekiyor ve ilgi duyuyorlar şehrimizi gezme, görme noktasında. Böyle de bir faaliyeti bu anlamda gerçekleştirmiş oluyoruz. Hem görsel bir şölen, hem bahçe, tarla, bitki ekimi, dikimi, hasatı nasıl yapılır bunun yerinde gözlemlenmesi, hem de her zaman yoldan geçerken gördüğümüz bir tarlaya bir çocuklarımızın, büyüklerimizin girmesi, el değmesi diğer bir açıdan da önem arz ediyor elbette. Bunların hepsini biz düşünerekten böyle bir faaliyeti gerçekleştiriyoruz. Sizlerin de elbette bugün böyle kalabalık bir şekilde katılım göstermesi ve bizleri yalnız bırakmaması bizi de mutlu etmiş bulunuyor. İnşallah sizlerle beraber birazdan kurdelemizi keseceğiz ve bahçemizin içerisine gireceğiz. Burası 10-15 gün yaklaşık olarak açık olacak. Her gün vatandaşlarımız buraya gelip gezebilirler, fotoğraf çekinebilirler ve lavanta konusunda da bilgi edinebilirler. Ayrıca bugün Muharrem'in 10. günü ve aşure günümüz. Aşure gününüzü de tebrik ediyorum, kutluyorum. Sizlere aşure ikramımız da olacak. İkisini bir arada gerçekleştirmiş bulunacağız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Keyifli, güzel bir zaman geçirmenizi temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim.
Bi bereketil Kur'anil azim. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim, vaghfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, bugün açılışını yaptığımız lavanta bahçemizi Aksaray'ımız için hayırlı uğurlu eyle ya Rabbi. Ziyaretçilerini bol eyle ya Rabbi. Ziyaretçilerini her türlü kazalardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Bu lavanta bahçemizin, çocuklarımızın, gençlerimizin, vatandaşlarımızın doğa, tabiat şuurunu geliştirmesine vesile eyle ya Rabbi. Bize verdiğin nimetlere karşı şükreden, nankörlük etmeyen kullarından eyle ya Rabbi. Bize verdiğin emanetleri, ormanlarımızı, bahçelerimizi, dağlarımızı korumayı, koruma şuurunu bizlere lütfeyle ya Rabbi. Bu vesileyle orman yangınlarında bize güç ver ya Rabbi. Bir an önce bu orman yangınlarını alt edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Aşure ikramımızı kabul eyle ya Rabbi. Bu ikramı bizlere yapan kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet, kendilerine sağlık, afiyet, kazançlarına bereket ihsan eyle ya Rabbi. Birlik beraberlik üzere daim eyle ya Rabbi. Birlik beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, kıymetli protokolümüzü
Şu araya girebilir miyim? Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah. Hadi bakalım. Gel de sen de tek.